Evet sevgili dostlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda Güneş, Yükselen ve Ay Burcu, Yay Burcu olanları Eylül ayında neler bekliyor? Ona niyetlenerek bir kahve falı kapattım. Başlamadan önce bu videoyu günün hangi saatinde izliyorsanız eğer şimdiden günaydın, iyi günler ve iyi geceler. Hazırsanız niyetlerinizi tutun. Ben niyetlerimi tuttum. Size uyanları alın, uymayanları evrene geri iade edin. Dedikten sonra haydi falınıza başlayalım. Bakalım yay burçları sizleri neler bekliyor. Size de şöyle gösterdikten sonra telvelerinizi yorumlamaya başlayacağım. Evet, şurada aslında şöyle yapsak, evet böyle daha iyi. Evet sevgili dostlar, burada ilk söylemek istediğim şey, burada ağız ağızda birisiyle konuşuyorsunuz ama konuştuğunuz şey düğümlenmiş, sanki çözümsüz bir şey. Siz bir şeyi sürdürmek istiyorsunuz, karşı taraf sanki buna karşı çıkıyor gibi. Yani siz kendi içinizdeki bir çatışmanızı karşı tarafa yansıtıyorsunuz aslında. Yani belki her şey değil ama bazı şeyleri değiştirebilir bu konuşma aslında. Yani karşı taraf biraz size şüphe enerjisi, böyle karışık sinyaller göndermiş olabilir aslında. Hani bir belirsizlik var. Siz emin değilsiniz. Konuşulan konu her neyse bir ikilem var. Yani karşınızdaki kişi net değil. Yani eviriyor, çeviriyor, yuvarlıyor. Yani politik konuşuyor, diplomatik konuşuyor. Sanki siz böyle sakin kalmaya ya da hani böyle serin kanlı kalmaya çalışsanız da sanki burada içinizde tuttuğunuz bazı şeyler var. Belki bu düğüm onu da simgeliyor olabilir. Hani diliniz düğümlenmiş, söylemek istediğinizi yutmuş, söyleyememiş ya da söylemek istememiş olabilirsiniz. Ve burada sanki biraz kendinizi korunma amacınızdan dolayı karşı tarafa tam olarak hissettiğiniz, düşündüğünüz şeyleri aksettirmediğinizi, söylemediğinizi görüyorum. Hani kendinizi korumaya alıyorsunuz ama bunun sanki bir sebebi var gibi. Yani ben hayatımda artık drama istemiyorum. Yeterince tiyatro sahnelendi, yeterince oyun oynandı, yeterince toksik enerji, toksik ilişki yaşadım diyorsunuz. Ve ben hani nasıl söylesem, daha fazla bunun hayatımı karıştırmasına, alt üst etmesine izin vermeyeceğim diyorsunuz. Konuştuğunuz kişinin, karşınızdaki kişi kadın ya da erkek, size uyan şekilde alın. Adında ya da soyadında L harfi olabilir. 8'li vadelerde bu konuşma gerçekleşebilir. Yani 8 gün, 8 saat, 8 hafta. Yani karşınızdaki kişi biraz böyle nasıl desem çocuksu ve çileden çıkmış. Sanki böyle çılgınca, hiç akla yatmayacak şeyler söylüyor gibi. Hani siz de diyorsunuz ki ben artık yeter. Bunları duymak istemiyorum. Hayatımda böyle şeylere yer yok.
Ve yay burçları şunu söyleyeceğim. Burada eğer aranızda usta çırak ilişkisi olan ya da hatır gönül ilişkisi olan bir şeyler öğrendiğiniz birisi varsa, ki burada hani yeni bir şey öğreniyor gibisiniz. Anadolu kültüründe bilirsiniz usta çırak ilişkisi ahilik teşkilatına dayanır. Kökü çok eskilere gider. Burada siz yeni şeyler öğreniyorsunuz ve hani game changer derler ya, hayatınızın akışını, hayata bakışınızı değiştirecek yeni bir yetenek keşfedebilirsiniz aslında bu yolculukta. Bu size, yani hayatınıza daha doğrusu bir sabitlik, bir stabillik getirebilir. Yani parayla alakalı da olabilir öğrendiğiniz şey, aşk, ilişkiler anlamında da olabilir. Ama burada ne derseniz deyin bir şeyler üzerinde çalışıyorsunuz. Bir de burada gönlü kırılmış ya da kalbinde yaralar açılmış yay burçları varsa, burada bir mesafe açılmış. Yani diyor ki aslında aşk hayatınızla alakalı geçmişe bir çizgi çektim. Çünkü geleceğin bana güvenle ve mutluluk verici şekilde akmasını istiyorum. Yani belki de aslında hayatınıza gelecek olan kişiyi ya da böyle son derece sevecen, son derece tutkulu bir şekilde sevmek istediğiniz kişiyi belki hayatınıza çekeceksiniz ve bu kişiyle bir geçmiş enerji, yani geçmiş bağlantınız var. Hani gördüğünüz zaman sanki ben bu kişiyi tanıyordum. Şu titreşimi görebiliyor musunuz? Hani Tesla bobini gibi çıkmış. Arada bir titreşim var. Aranızda bir bağ var. Ruh bağı deyin, ruh ikizi deyin, ne derseniz deyin. Bu titreşimler, bu frekanslar o kişiyi hayatınıza çekmeye başlıyor. Ve hani gördüğünüzde de diyeceksiniz ki aha ben bunu sanki görmüştüm. Sanki ben bunu yaşamıştım. Deja vu. Aslında anlatmaya çalıştığım şey bu. Ama son derece hassas bir yolculuk olacak sizin için. Hani geçmiş travmalarınıza, geçmiş ilişkilerinizin sorunlarıyla yüzleşeceksiniz tekrar. Hani dersinizi aldınız mı, almadınız mı şeklinde. Ve uzun bir yolculuk olacak. Dediğim gibi hani göz açıp kapayıncaya kadar bu kişiyle karşılaşacak olabilirsiniz ve kesinlikle hayatınızı kökünden değiştirecek. Hani her ne kadar serin kanlı kalmaya çalışsanız da ateş elementini temsil ediyorsunuz yay burçları. Hiç rol yapmaya gerek yok. İçinizde fırtınalar kopacak. Buradaki tamamlanmayı, birleşmeyi görüyor musunuz? Hani köprü başında iki inatçı keçi karşılaşırsa ne olur? Karşı taraf sizin yansımanız. Yani ve size geçmiş hayatınızdan hani bir sınav, bir test olarak gelecek hayatınıza. Dersini aldın mı, almadın mı? Ya da hayatının değişmesini istiyorsan, dersini aldıysan aksi yönde davran.
Hani her ne kadar siz emin olmasanız da hayatınıza giren ya da girecek olan bu kişiden Eylül ayında küçük konuşmalar, küçük böyle dalgalı enerjiler en nihayetinde sabitliğe kavuşuyor. Yani dengesini buluyor. Siz ve karşınızdaki kişi özellikle bu yani aranızdaki çekimi, kimyayı hissedeceksiniz. Evet, bakalım tabak altınız sizler için neler söyleyecek yay burçları. Son derece olumlu enerjiler çıktı. Size uyan şekilde alın söylediğim gibi. Bu arada özel bakım yaptırmak isterseniz gerekli bilgileri profil sayfamda bulabilirsiniz. Evet, size de şöyle göstereyim. Evet, buradaki fincanda söylediğim konuşma her neyse gerçekleştirdikten sonra oldukça mutlu olacağınızı söyleyebilirim yay burçları ve siz aslında analitik davranmaya çalışıyorsunuz. Hani ölçüyorsunuz, biçiyorsunuz, tartıyorsunuz. Yani zihinsel anlamda bu dönem özellikle Eylül ayının başıyla sonuna kadar sizin için son derece aktif, hiç olmadığı kadar hani yeteneklerinizi, yaratıcılığınızı sonuna kadar kullanacağınız bir ay olabilir. Gerek aşk, gerek ilişkiler, gerek iş hayatınızla alakalı. Yani karşınızdaki kişinin zihnini okuyacaksınız. Hani aranızda bir sarsılmaz bir ruh bağı ya da bir hani ilahi güçler devrede derler ya. Hani Allah'ın işi. Karşınıza çıkacak ve hani boşuna değil. Bu kişi dersini almış mı? Bu kişi bakalım artık bu şekilde davranacak mı? Geçmiş hatalarından ders çıkarmış mı? Zaten benzer şekilde şöyle bir mantık var. Yani Allah'a dua ettiğinizde hani size bir fırsat vermesi için, hayatınıza birini göndermesi için Allah size o fırsatı gönderiyor. Ama her şey size bağlı. Her şey seçimlerinize bağlı. Ve geçmişteki derslerinizi alıp almadığınızı görmek için ettiğiniz duanın kabul olup olmadığını o şekilde anlayabilirsiniz. Gerçekten ama gerçekten Allah size değişip değişmediğinizi hem kendinize göstermek hem de hani ona tekrar dua etmeye yüzünüz olup olmadığını görmek için hani size kendinize gösteriyor. Bu sebeple duanızın kabul olup olmadığını görmek için, size göstermek için daha doğrusu duanızı ettiğiniz her neyse, aşksa aşk, ilişki ise ilişki, işse iş, eğitimse eğitim, o fırsat size geliyor. Ama o fırsatı alıp almamak sizin kararınız. Dolayısıyla ettiğiniz dualar gerçekten Allah'ın nezdinde kabul olabilir. Ama size bağlı.
Evet, burada karşınızdaki kişiyle birbirinizi gerçekten yansıtıyorsunuz. Hani birbirinize söyleyecek çok şeyiniz var. Aranızdan ateş fışkırıyor adeta. Hani sebebini siz de bilmiyorsunuz. Hani bunu dile de getiremiyorsunuz ama dediğim gibi önünüzde alacağınız beraber çok yol var. Bu ay yay burçları hayatınızda inanılmaz değişiklikler olabilir ve burada gerçekten hani ateş var demiştim. Aranızda bir yanardağ patlaması var. Hani bir çekim gücü var. Dünyanın iç kuvvetleri, magması, bütün işi gücü bırakmış bu kişiyle aranızdaki kimyayı geliştirmek için sanki patlamalar yaratacak. Hani geçmişin size ya da sizin hayatınızın yön vermesine artık müdahale etmeyeceksiniz. Yani buradaki denklemi çözüyorsun diyor. Hayatında bilinmez varsa, X varsa, Y varsa artık Z yok, A yok, B yok. X ile Y'nin karesini alıp ya da X'e ya da Y'ye değer verip bu denklemi çözüyorsun yay burcu. Yani sanki şimdiye kadar yaşadıklarınız, başınıza gelen şeyler de bu ruh arama yolculuğunu, yani ruh ikizinizi arama yolculuğunun bir parçasıymış. Yani bu denklem kurulurken ya da geçmişte bu denklemde incinmiş olabilirsiniz. Ya da x'e yanlış değer vermiş olabilirsiniz. Ya da ne bileyim integralini, türevini yanlış almış olabilirsiniz. Ama denklem çözülüyor. Konuşmadaki o düğüm vardı ya fincanınızda. Burada o düğüm çözülüyor. Ve aranızdan alevler yükseliyor. Yani bu denklem belki geçmişte hayatınızda kaosa, düzensizliğe sebep olmuş olabilir ama artık telvelerinizin enerjisi diyor ki bu insan sana çok iyi gelecek yay burcu. Size uyan şekilde alın. Burada gerçekten Alaaddin'in yani sihirli halısı çıkmış. Bu kişiyle beraber binip masallar diyarına, Agrabah'a doğru uçacaksınız. Evet yay burçları, sizin için niyetlenerek kapattığım Eylül ayına dair kahve falınız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevdiklerinizle beraber güzel bir ay geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Olur da görüşemezsek. Şimdiden günaydın, iyi günler ve iyi geceler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.